Herkese günaydın, merhabalar, selamlar. Bugün de uyandık yağmurlu bir havaya. Yeni uyandım abi. beş dakika önce falan kalktım. Saat öğlen olmuş, on iki olmuş. Yatak bu şekilde abi içerisi. Camları açık bırakmıştım. Hafif ıslanmış. Şurada değil, diğer taraf bak. Göstereyim. Şurası biraz ıslanmış ama <laughs> şurası yok. Şurası çok kötü ıslanmış. Şu yatak ıslanmış da önemli değil yatağın ıslanması. Kapattım camları zaten. Şimdi kalktım. Ah, mis gibi uyudum ya. Uykumu çok iyi aldım. Yağmur bayağı vardı aslında. Şimdi biraz azaldı. Beraber Walmart'a gideceğiz. Bu arada benim çantayı iade edeceğim arkadaşlar. Almış olduğum bir çanta vardı. Gösterdim daha önceki videolarda. Şu çanta. Bu çantayı iade edeceğim. Çünkü artık çantaya ihtiyacım kalmadı. Bilgisayarım ve diğer bütün eşyalarım ofiste. Ne yapacağım abi çantayı? Arabada orada boş yere duracak. Bana masraf. Ve ucuz olsa hadi bir şey olmaz. on on beş dolar olsa tamam hadi bir şey olmaz dersin ama kırk dört dolar vergiyle beraber kırk altı dolara falan geliyor. Evde duracağına cebimde dursun. Bunlar hep kafa işte. Onu halledeceğiz. Ee, diş fırçamızı alalım. Ondan sonra başka cüz- meyvem var. Cüzdan almaya gerek var mı? Su alacağım aynen. Cüzdan almam lazım. Arkadaşlar yatağı da şurada bir bunun yeri var. Şunu şöyle yaptığınız zaman bu havası iniyor yavaş yavaş. Şuradan cüzdan alacağım ama ha, şöyle yapalım. Şöyle yaparsak daha hızlı inecektir. Aa, cüzdan şurada. Tamam, cüzdan aldık. Başka alacağımız bir şey var mı? Başka alacağımız şey... Çantayı alacağız, tamam. Çantayı da alalım şuradan. Çantayı alalım. Gidelim. Bugün spor günü, saat dörtte spora gideceğim. Saat on iki buçuk şu anda. DoorDash yapacağım. Ehliyetim daha gelmedi. Haber de gelmedi. Bugün aramadım ev sahibini. Sormadım. Haber edecekti bana. Umarım gelmiştir. Haber eder yakın zamanda. Benim aracın vergi günü geçti. O vergi günü geçtiği için e, şu an biraz düşünüyorum onu. Nasıl yaparım, nasıl ederim diye. Biraz para toplamam lazım. Neyse bu çantayı iade edelim. Alışverişimizi yapalım. Su alacağız zaten. Başka bir şey, başka bir şey almayacağız. Görüşürüz. İade edeceğimiz yer burası. İade ettim. Kaç dolarmış bakalım bir. kırk dört dolar malzeme, iki dolar, iki nokta seksen altı dolar da tax, yani kırk altı dolar seksen altı cent. iki saatlik kazancımı şu anda almış oldum. Çantayı da kullandım yani. Dedi ki neden iade ediyorsun? Dedim ki beğenmedim. Beğenmediğim için e, yenisini alacağım. Hoşuma gitmedi dedim. Tamam dedi, hiç problem çıkarmadı yani, bu kadar basit. Türkiye'de böyle bir şey yapsan acaba ne yaparlar? Abi gidiyorsun çantanı değiştirmeye, abi beğenmedim diyorsun. Adam seni herhalde sopayla dükkandan kovalamaya başlar. Aradaki farkı görün diye anlatıyorum hem. Çünkü Türklere içerik ürettiğim için bilin diye burayı. Hem orayı hem orayı karşılaştırma yapıyoruz. Bunlarda bir sakınca yok. Şimdi suyumu ben yanlış tarafa gidiyorum. Şuradan alacağım. Hah. Suyumu alayım arkadaşlar. Suyumu alırken açacağım. Görüşürüz. Evet, suyumuzu da almaya geldik. Şuradan bir tane alalım.
Başka bir şey lazım mıydı? Suyum var, oyun var. Şu, tamam hepsi var ya, sıkıntı yok. Başka bir şey lazım değil. Sadece su aldım ve çıkıyorum. Şaka gibi. Suyumuzu aldık, çıktık Walmart'tan. Sizlere birkaç bir şey anlatacağım. Çok fazla almadım. Birkaç tane yorum aldım. Hayattan soğumuş, bir üzerinde bir yorgunluk falan var diye. Yani buna benzer yorumlar. Tam hatırlamıyorum. Şimdi yeni bir ülkedesin, yeni bir dil, yeni bir kültür, para yapman lazım, çalışman lazım. Bir sürü stres, sıkıntı, ay sonunu getirebilecek misin? Yani burada da bu sıkıntılar var. Çalışman lazım. Arabada kalıyorsun, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun, mahkemen var. Gurbettesin, sevdiklerini göremiyorsun. Baktığın zaman zaten yorgun değilsem, sürekli gülüyorsam sıkıntı var. Deliyimdir herhalde, değil mi? Böyle olmam gayet normal arkadaşlar. Bir de YouTube'da haftalık video atan arkadaşları benimle karşılaştırmayın. Onlar videoya hazırlanıyor. Bir saat video çekiyor, bitiriyor. Ama ben öyle değilim ki, ben her günüm çekiyorum. Yani sürekli merhaba arkadaşlar, bugün çok güzelim. Ay sonu bir sürü borcum var ama çok mutluyum. Ne kadar mutluyum falan diye gezemezsiniz arkadaşlar. Mecbur yüzünüz düşecek. Bir de ben günlük vlog çekiyorum yani. Normal. Bunu da böyle açıklayayım istedim. Mesela yağmur yağıyor. Yağmur niye yağıyor diye streslenebilirim ama yapmıyorum işte. Yatağı toplayalım. Şimdi bu yatak böyle yapacağız. Yastığı da al buradan. <clears throat> Kamerayı geniş açıya alayım. Heh. Arkada yatağım var. Önce şu fişten çıkarayım. Şunu çıkaralım şuradan. Hop. Arkaya uç sen. Tekrar gel şuraya. Bakın arabayı toplamak ne kadar kolay artık. Bunu böyle arkaya attık ya, tamam mı? Arkada bu. Bunu böyle yaptığımız zaman tamam. Bunu da şöyle yapalım. Burası tamam. Kapısını örttük buranın. Burayı açtık. Bunu da böyle yaptık. Şunu da ters çevirdik. Burası da okey. Doğru çantamız orada dursun. Bunlar spor malzemeleri zaten. Şu öndeki spor çantasını da arkaya alalım. Bugün spor gideceğiz ya. Ofisten aldım dün şeyleri, malzemeleri. Bunu da şuraya koyalım. Aa, bunu da geriye. Bunu böyle koyduk. Kahvaltılık malzemeler. Çöp, çöp, çöpe gidecek. Hepsi bu kadar. Şurada az kalmış. Çöpe atarız. Ha, şurada çöp var. Oraya gidelim atalım. Evet, arabayı toplama işi bu kadar arkadaşlar. Bu kadar kolay oldu artık. Çöpe atacağız. Ondan sonra ben kahvaltıyı büyük ihtimal çalışırım. Ama kahvaltı yapmam lazım ya. Çünkü sporda tok karnına spor yapmak beni çok yıpratıyor. Aç karnına spor yapmak daha iyi. Yani yemeği ye, biraz acık, midende sindirilsin, o şişkinlik olmasın. Öyle spor yapınca daha rahat yapıyorsun. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Arabayı bir açalım, çalıştıralım. Araba çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra keyfimize bakalım.
You in my pocket spot. Yeah, that's babe. Need you every day. You like my oxygen. Make it seem like the barging down. Got my heart no barging in. From the bed to the floor to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child. Then we gon' hit the shower. Part two, we don't need no pause. Get real misty, we gon' get tipsy. Don't need a power slide.
Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel.
Yeah.
Got my heart no.
Evet, DoorDash'ten ilk siparişimizi aldık. İkili bir sipariş. Önce Blaze Pizza'dan pizzamızı alacağız. Daha sonra geleceğiz Panda Express'ten siparişimizi alacağız ve iki müşteriye götüreceğiz arkadaşlar. Bakalım bu siparişten ne kadar kazanacağız. İkinci siparişin sonunda görüşürüz. Evet. Diğer siparişi de Panda Express'ten alacağız. Hemen şuradan kapıdan gireceğim, alacağım. Vicky'nin siparişini de bunun üzerine koyalım. İşte sıcak zaten. Şöyle pizzanın üstüne koyalım. Sıcak sıcak dursun burada. İki siparişi teslim ettim arkadaşlar ve on üç dolar sıfır altı sent kazandık. İlk siparişin güzel para. Biraz uğraştırır tabii. Yarım saatimi almıştır. Yarım saatte on üç dolar güzel. Şimdi ikinci siparişi bekleyeceğiz.
Heart no in the bed. Uh, break you in, then yeah, this every day. Uh, got my heart no. Heart no in the bed. Uh, break you in, then yeah, this every day. This sound like Argentina. Had to fix my demeanor.
Tekrardan selamlar. Sipariş atmadığı için ben de pausoya aldım. Geldim, çay alacağım buradan. United Dairy Farmers burası. Termosuma sıcak su alacağım. Bardak alacağım içeriden bir tane. Daha sonra çayımı içeceğim. Sonra sistemi tekrar açacağım. Çalışmaya devam edeceğim. Şu anlık böyle. Çayımı alayım. Görüşürüz. Sıcak suyumu aldım burada. Kadına diyorum ki sadece su. Ah elim. Elimi yaktım ya. Kadına diyorum ki sadece su aldım. Sadece su mu aldın? <laughs> Gidebilirsin diyor yani. <laughs> Normalde bazı yerlere para alıyor ama çok nadir. Çok nadir. Ama genelde para almıyorlar arkadaşlar. Çok güzel bir olay. Burada ne var şimdi? Çöp. Bunu çöp poşeti olarak kullanırız. Şunu şuna yerleştirelim şöyle. Kapısını örtelim. Şimdi bunun için az bir şey kaldı. Çayımız burada. Bunlar haplarımız. Ee, bu çöp. Şunu atacağız. Şunu atacağız. Tabak dursun. Bir de şurada şey çöpler var galiba. Tamam. Tamam. Çöpe atalım bunları. Arabada fazla eşya istemiyorum ya. Bana kalsa sıfır, hiçbir şey olmasın ama yiyecek mi yiyecek bir şeyler koyuyorsun. Şimdi çayımızı yapalım. Elimi yaktım ya. Allah'tan çok fazla dökülmedi. Bayağı sıcak. O yüzden problem yani. Burada dün almış olduğum narlı çaylar var. Çok güzel. Çok beğendim. Bunlar da papatya çayı. Akşam uyumadan önce içiyorum. Güzel oluyor. Şunu bir açalım. Şöyle içine atalım. Zaten kırmızı rengi oluyor. Şimdi dağılır görürsünüz. Bu kıpkırmızı oluyor arkadaşlar. Bayağı beğeniyorum. Bakın çayımız kıpkırmızı oldu. İkinci siparişimizi aldık. Rally'den aldık. Rally. R A L L Y. Rally. Doğru mu telaffuz ediyorum? Buradan ikinci siparişimizi alacağız. Müşteriye teslim edeceğiz. Müşterinin evinde görüşürüz. Bakın böyle bir şey. Bu da böyle yazılıyor. Evet arkadaşlar, az önce siparişi verdim. Sıfır tip altı dolar kırk bir sent kazandık. Uzun bir yol geldim ama bu yolun gelmem amacı zaten yukarıya yakınlaşmaktı. O yüzden kabul ettim. Bu kötü bir yerde olduğunu biliyordum yani. Buradan tip alamayacağımı biliyordum. Üçüncü siparişimizi aldık sonunda.
Shake Shack'ten aldık. Siparişi bıraktığım yerde açtım, direkt buraya attı. Ben de buraya, bu taraflara gelmek istiyorum zaten. Hani Bebop Asian Grill şu tarafta bak mesela arkadaşlar. Buradan görünüyor mu? Görünmez. Chick-fil bu tarafta. Planet Fitness mesela yaptığım spor yeri bu tarafta. Shake Shack'ten normalde kolay kolay sipariş almıyordum. Aldım, bakalım ne olacak, ne kadar kazanacağız. Beraber göreceğiz. Şu arkaya yerleştirelim. İçeride iki kızlar beni görmüş. Meraklı meraklı bana bakıyorlar. Bu kim ola ki ya? Bu hangi ünlü ya kendini çekiyor diye böyle bakıyorlardı bana. Şunu, bana bir göğüs kamerası lazım aslında böyle işler için. Bana kaç tane kamera lazım? üç tane, ya minimum iki, iki lazım zaten de. üç tane olsa daha güzel olur. Bir tanesi arabada sabit. Araba konuşması için mesela şurada. Diğeri benim göğsümde ya da kafamda olacak. Üçüncüsü de telefon işte. Sağa sola çekmek için. İleride alırım büyük ihtimalle. Bismillahirrahmanirrahim. Çok izlenirse ileride, insanlar beni çok beğenirse ben de ileride yatırım yaparım tabii ki de. Şu an zaten elimden gelen, geldiği kadar yatırım yapıyorum. Daha güzel videolar çekmek için. Shake Shack siparişini vermeye geldik. Arabayı oraya bıraktım şimdi. Müşteri kapının arasını istemiş. Yani iki kapının arasını istemiş. Şöyle yapacağız. Açacağız. Bu siparişte verdik. Siparişten toplamda yedi dolar on bir sent kazandık. Yaklaşık bir on mil gitmişimdir. Bir de buradan şimdi sipariş alacağım yere gideceğim. Yani karlı bir sipariş mi? Her zaman karlı. üç dolar da alsan karlı. Çünkü benzinin galonu iki buçuk dolar. Ama mile başına bir dolar olsa daha iyi olacak. Çünkü başka masraflar da çıkıyor. Evet, diğer siparişimiz Yummy Bowl. Buradan sipariş alacağız. Göstereyim şöyle. Mekan burası. Bu siparişten bakalım ne kadar kazanacağız. Bayağı uzak bir yere gidiyoruz. Siparişimizi aldık. Böyle bir şey. Bunu şimdi arkaya koyacağız. Önce yukarı koyuyoruz. Tek elle yapıyoruz çünkü göz kameramız yok. <laughs> Şuraya açalım. Burayı açtık. Burayı açalım şimdi. Sonra bunun içine koyacağız. Müşterinin yemeği soğumasın. Her zaman bu, bunun içine koyuyorum bu arada. Yani ne olursa olsun. Sıcak yemek olduğu zaman da koyuyorum. Soğuk olduğu zaman da koyuyorum. En iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Hangi işi yaptığın önemli değil. Önemli olan o işi hangi kalitede yaptığındır. Evet, bu siparişten dokuz dolar otuz altı sent kazandık. Azar azar topluyoruz işte. Masrafımız çıksın. Bugün elli dolar yapsak bari spordan önce. İyi olur. Sıcak su üzerime dökülürse benim hayatım kayar. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Tamamdır. Kapağı nerede bunun? Bu Stanley'i çok uzun zamandır yanımda taşıyorum ya. Los Angeles'ta almıştım. Bayağı iş görüyor yani. Bu sefer papatya çayı içeceğiz. Biraz rahatlatsın bizi. Tadı da güzel bu arada. Papatya çayını seviyorum. Selamlar arkadaşlar. Ah. Gördüğünüz gibi ben işi bıraktım ve spora geldim. Toplamda kazanmış olduğumuz para otuz yedi dolar. Spordan sonra çalışmayı düşünmüyorum. Yemek yemeye gideceğim. Ondan sonra da ofise geçip edit yapacağım. Yarın devam ederiz. Ehliyetim hala gelmedi. Ehliyetimi bekliyorum. Bu kadar uzun sürmemesi lazım. Arayacağım, tekrar sorgulayacağım. İyiyiz, güzeliz, keyifliyiz. İzlenmeler güzel.
Bana gelen tepkiler, yorumlar güzel. Destekleriniz için hepinize teşekkür ederim. Daha güzel yerlere geleceğiz. Daha iyi güzel şeyler izleyeceksiniz siz de. Her zaman mücadeleye devam ediyorum. Bazen canım istemiyor, bazen canım yapmak istemiyor. Ama yapmak zorundayım. Başka çarem yok. Oturduğum yerde saymak beni geriye çekecektir. Bunları yaparken de işte sizlere göstermiş oluyorum. Normalde çoğu insan böyle hayatlar yaşıyor ama sadece YouTube'a video yüklemiyor. Benim gibi insanlar olduğunu eminim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben spora kaçıyorum. Yarın görüşürüz.
Got my heart no.
Heart no in the bed. Break you in, then yeah, this every day. Got my heart no, heart no in the bed. Break you in, then yeah, this every day.
Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel.